Herkese kucak dolusu sevgiler. Bugünkü hissemiz Derimont. Derim. Derim diye geçer ama Derimont'tur. Şu an on yedilerde, hatta artı yedilerde bugün tavan kapatabilir. yirmi beşlere kadar hedefimiz var. yirmi beş ve yirmi beş üzeri hedefimiz yurt dışına güzel ihracatlar yapan, güzel dövizler getiren, ülkemizde de birçok şubesi bulunan ihracatın güzel hisselerinden birisi Derim, Derimont. Yani Kurban Bayramı'na yakında güzel karlar getirir. Çünkü deriler, ülkemizdeki derilerin, kurban derilerin birçoğunu Derimont'un ucuz bir şekilde e, temin edip güzel bir şekilde yurt dışına mont olarak e, gönderdiği ülkemizin güzide hisselerinden birisi. Bilançosu çok güzel, karı çok güzel. Y D F'sine baktım, Y D F'si çok güzel arkadaşlar. Bu yüzden Derimont'u şu an on yedilerde, bugün artı yedilerde baktım. Ben daha önceden de verecektim ama bugün artı yedilerden dahi <clears throat> bugün tavan yapabilir. yirmi beşlere kadar yolu var. Bakın alsat tut tavsiyesi vermiyoruz ama takip amaçlı verdiğimiz çok güzel hisselerden birisi. Korkmayın, toplayın. Buralardan ucuz kalmış bir hisse on yedilerden <clears throat> yirminin aşağısından toplayabilirsiniz. Hedef yirmi beş ve yirmi üzerleri arkadaşlar. İhracatı güzel olan, dövizler getiren, bilançosu güzel olan, yedek akçeleri, Y D F'si güzel olan, karı güzel olan e, Derim hissesi, bakın Derimont diye geçiyor. Herkese takip amaçlı veriyoruz tabii kanalımızda. Bizi izleyen bütün değerli kardeşlerimiz verdiğimiz hisseleri gönül rahatlığına takibe alabilirler. Bunlardan birisi olarak da yine <clears throat> Derimont'u daha önceden <clears throat> güzel karlar etmiştik. Yine e, karlar yapacağız. Ben bilhassa bilançolarına baktığımda, e, bir hisseyi alırken kar oranlılık oranına baktığımda eğer o hisse güzelse, e, bir de ihracat yapabilen, ülke dışına güzel satışları olabilen, ülkemizde birçok şubesi olan, e, daha da yatırımları olabilecek olan böyle güzel hisseler bulduğumda bunları yatırımlık olarak ayırt ediyorum, seçiyorum. Ucuz kalmış diyebiliriz. F K'sına baktığımız zaman da hani ucuz derken e, alınıp kazana, kazanabilecek yerler olarak şu an on yedileri güzel fiyatlar olarak görüyorum. Derim de e, sizler tabii ki canlı yayında e, sizler tabii ki Canlı yayınlarımızda olsun, WhatsApp grubumuzda olsun, hisselerin alış yerleriyle satış yerlerini fazla belirtsek de sizlere kalmış. Örneğin yirmi beş üzerine çıktığı zaman siz daha da bekleyebilirsiniz. yirmi altılardan yirmi yedilerden satabilirsiniz. Bu yüzden biz hedef olarak <clears throat> yirmi beşleri görüyorum ama daha üzerlerine de sizler satabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, beğeniler atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.